Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz ve hesabım sonunda otuz K yapabildim. Evet, bugün en sevdiğim on karakter yapacağız. O zaman başlayalım. onuncu sıra. Bu karakterin herhangi bir şekilde yetenek gerektirdiğini düşünen varsa beni bulsun. Ve onuncu sırada Frank var. Ne alaka diye soracaksınız. Ben de bilmiyorum. Ama onuncu sıra Frank. Bir tek onu biliyor. Aga ne yaptınız? Maçın başından tüm aksesuarları. Adam tek yedi, güzel. Sen de öl. Öyle yapmaya hiç gerek yok. Gir at işte ya. <laughs> Tamam. Sağ sol, sağ sol. Lan. Vuramıyor Frank. Doğru yani. Frank niye vursun ki, değil mi canım derse. <laughs> Mandy o neydi lan? Bana mı vuruyorsun lan sen? Lan ulti şey yoluna gitti. Ne yapıyorsun kanka? Mükemmel. At şunu. At şunu. Hesap kupa görsün lütfen, at şunu. Mükemmel. yedi yüz elli oldu değil mi Frank? Gittim ki tekrardan. Süper. Şimdi dokuzuncu sıra. Karakterleri bilerek göstermiyorum ki hani şey olmasın böyle. Ee, herkes direkt anlamasın yani de. Yanımda ustalar mı var, ben mi yanlış görüyorum? Ve dokuzuncu sırada Fr- Frank ne alakalı lan? Ha, Emz var. Ee, ben hangi yıldız gücünü seçtim? Tamam, fazla vuran. Her an atabilir. Atla atla. Hadi bir atlasana gülüm. Hadi bir atlasana gülüm. Kardeş gitme oraya. Atlayacak şimdi üzerimize. Tamam. Şuna seviye vermeyin. Şuna seviye vermezsek kazanırız aga. Gülmek istiyorum ama bir yandan da istemiyorum bile. Kafanı at, ne olur artık. S T M N at şunu. Sü. Tamam. Mükemmeliz.
Lan. Atın artık. Oha. Yedik. Ne yapıyorsun? Lan aksesuarı yanlış bastım, hayır ya. Aga. Sizin oynayışınızı. Üf, ultiye bak. Aga ver. Senin beyin nöronların. Ya. Aga orada bana atacaksın ya. Ya yedi yüzden de mi düşecek? Zaten sekiz yüzden düştü aga ya. Yanımdaki ustaların kaç kupa olduğuna bakacağım bu arada. Senin ben beynini... <laughs> Lafımı geri alıyorum aga. Pardon. Adamın bir kupaya bakalım la.
I'm only here for the trophies.
Kur. Lan şu anda mı ustalar? Oha. İyi vallahi hayra gelmiş yalnız. Şimdi sekize geçiyoruz. Ne kadar gıcık karakter olsa da <laughs> seviyorum. Yine aynı adam. <laughs> Aa, yine aynı adam olması güzel. Çünkü e, usta. Irkçı karakteridir bu, dümdüz diyeceğim. Ben seviyorum. Sırayı unuttum lan. on dokuz sekiz. Ha, sekizinci sıra. Levrek var. Sil. Uf, canım levrek çekti yemedim. Mükemmel. Lan golümü çaldı şeref. Aga yanlışlıkla sıktım. Üf, gole bak. Senin ben kafan. Lan ben ne yaptım? Ya benim ne suçum vardı? Sen şeyimin fotoğrafını insta'ya koy. Heh, korktum.
Ya videoyu bir durdurayım ben de kazandığımız yerde açayım ya. Kazandığımız dedim de biz baya baya kaybettik. Ama neyse ki sekizden bir şey olmaz. Ve yedinci sıraya geçelim. Yemin ederim bu karakterle girmek istediğime hiç emin değilim ama karşıdaki hiç kimseye doğrayamıyorum adam gibi. Bir mister P'ye girebilirim. Adamın şöhreti var. Ondan korkuyorum. Bir zamanlar fakir ama onurlu bir genç. Lan! Lan! Duvara atlama oyun. Ya duvara atlamasaydım orada iyiydi de. Yani çok fazla boş konuştuğum için videoyu biraz kestim arkadaşlar. Ee, hala gol atmadık veya yemedik. Yemezsek iyi olur. Aga! Of. Oha. Lan bizim kaleyi mi açtılar ya? Lan bizim adam açtı bizim kaleyi. Bizim adamın da, gümüş aynı olduğunu daha yeni fark ediyorum. Lan öldür şunu artık. Allah Allah. Lan. Aga. Şimdi benim de karşıma gele gele en kantırım karakterlerden biri geldi. Ondan dolayı yapacak bir şeyim yok. Ben böyle karakterim. Karşıdaki oynuyor. Ben nasıl oyn? Ben niye oynayamıyorum? Benim şeyim bu. Ultiyi çok kötü yere attık. Ultiyi çok kötü yere attık. Al şunu bizim adam. Lan ne yapıyorsun? Ya senin kafan. Aha. Bir kere de hani kötülediğim adam iyi oynamasa. A, yedik. Aga. Kafayı yiyeceğim yemin ederim ya. Of. Beşinci sırada kimsenin beklediğini tahmin etmediğim bir karakter var bu arada. Neden olduğunu ben de bilmiyorum. Aha karşıma da geldi de adam altın. Satürn şöhretimi bizim yanımızdaki yanlış mı gördüm?
Aga. Sakın ulti. Lan! Aga. Hani diğerini atlasaydı diyeceğim. Kimseyi atlamasaydı daha iyiydi bu arada. Aga. Bir zamanlar fakir ama onurlu bir genç. Adam beleş gol attırdı la. Dönmeyin de oyununuzu oynayın. Ultiye bak be. Lan. Sen onu tut. Heh, zaten belliydi böyle bir şey olacağı. Hani şey demek istemiyorum ama bu videoda çok kupa kaybedeceğim gibi görünüyor. Dördüncü sınıf sırada videoya başladığım karakter var. Maze. De aga altın Crow falan, altın Mecha Crow falan ayıp oluyor. Maçlar iki dakika olur ya video yirmi dakika olur diye düşünmüştüm. O kadar uzamaz inşallah. Lan. Allah'ım. Hadi herhangi bir şekilde tutamazdım onu. Bizim adamlar da zaten oynamayı bilmiyor gibi bizim adamlar da pek. Al. Yapman gereken bu aga. Şu hiperimi bir doldursam e, güzel yanını göreceksiniz Maisie'nin de hani. Dolduramıyorum sabahtan beri. Kanka hiperin şey yoluna. Benimki en azından <laughs> hayırlı bir amaç için kullanıldı. Dynamike'ı öldürmek hayırlı bir amaç bence. Aga koskoca Frank'sin yani tutamadığın kişi Surge mü? <laughs> Öldürdüm. Ne kadar kendim ölmüş olsam da öldürmem daha iyi bence. Aga. Tek bir isteğim var. yedi yüz yetmiş altıdan düşmez. O da şu anki kupası. Hani yedi... Oha. Yavaş. Öf. Tutamayacağım ki.
Hani yanıma gelenler de Frank hiper şarjını chase'ine saklayacak herhalde. Diyecektim, attı. Gol attı. Heh. Mükemmel. Tamam. Şimdi bu sıra dört olması gerekiyor. <laughs> Yanlış hesaplamadıysam. Bu karakterle asla kaybetmemeliyiz. Çünkü sekiz yüz sekiz kupa. Oh my god. Lan gümüş ne alaka Allah'ını seversen. Kazandık gibi. Ee, oha orman kraliçesi Maisie. Maisie'nin şey kostümüydü herhalde bu. Ee, Brawl Pass. Beni de yeni oyuncu sanmayın aga, yani dört yıllık oyuncuyum. Hatta beş. iki bin on dokuz, iki bin yirmi dört, evet beş oluyor. Bu hesap sadece. Mükemmel bir gol. Oğlum yemin ederim Edgar'ın kupasını çıkarıyoruz lan. <laughs> Normalde çok oynamıyorum da ikimiz de niye aynı kişi ulti attığını sorabilir miyim? <laughs> Adam bir umutla hani gitmişti. Ha, bizim adam Maisie'nin güzel yanını gösterecek şimdi. Göster. Ya. Aga hiper gir. Ha işte bu. Maisie'nin güzel yanı bu. Mükemmeldi bu arada. <laughs> İkinci maça girsem mi lan? Yok ya, girmeyek. Şimdi ikinci karaktere geçelim. İlk altın üç karakterimi ikinci sıraya koydum. Normalde en sevdiğim savaşçı da. Yani ben bir savaşçıyı unutmuşum. Ondan dolayı bunu, bunu, bunu ikinci yapmak zorunda kaldık. Bunu, lan bronz ne alaka? Yanıma iki tane bronz geldi. Sizin ben aşamanızı sevi... Aşama... Aşa... Konuşabilirsem. Aga. Kaybedersek sekiz yüzden düşüyor. Ne yapıyor? Adam bodozlama girdi. Diğer adamlar da ona giremiyor. Ve ultimi doldursam var ya maç bitti. Yani kaybettik anla. Ha. Üç, üçünün de yan yana durduğu anda gol atabilirim. Yani üçünü de kesebilirim anlamında da. Abla tamam sinirlenme ya. Alt tarafa bir, bir, bir daha aman sıfır sıfır. O kadar çok ulti atasım.
Gayet iyiydi. Aga ver ver. Lan. Ya o ustalık pinini niye basarsın ki ya? Surge zaten oyunun en kolay karakteri gibi. Ee, şimdi bu videoyu izleyenler fake diyecek büyük ihtimalle. Jackie daha kötü bir halde arkadaşlar. Ya bizim adam niye tam içine giriyor? Niye niye? Tamam. Sen de neye sinirleniyorsun lan? Gel şuraya. Allah aşkına. Zaten ilk golü attın, neye sinirlisin ya? Heh, biz de attık. Su. Aga kazanırız inşallah ya. Buradan kaybetmek istemiyorum. Berabere kalsak bile iyi bu, bu arada ya. Şuraya. Lan! Yanlışlıkla doğru atladım, hayır. Lan. Aa, ı, ı, hayatta atamayız. Ulti bassana Allah aşkına, ulti ulti. Bizim adamlar gerizekalı bu arada. Gidiyorum. Gidemiyorum çünkü Dyna'nın ulti. Aha. Ver ver ver. Ya illa kendisi atacak bu arada. Atamayacak da. <laughs> Gol çaldım X D S A. Ve sekiz kille. <laughs> Kaç kupa oldu ki Frank? sekiz yüz on dört. İyi. Ne kadar altın üç olmasa da benim en sevdiğim karakter kendisi. Dynamike. on seviye nasıl oynuyorsun <laughs> diyecek olanlar varsa ne bileyim işte oynuyoruz. Oğlum ne yapıyorsun Allah'ını seversen. Mükemmel. Dyna ile ikinci maça girsem mi lan? Bir an oraya gider diye düşünmüştüm. Yani Allah'ını seversen Mortis'sin. Bana girdiğin anda ölüyorsun ya. Çünkü ben sana giriyorum. Lan yanlış yaptık. Düşünsene Mortis'sin. Karşı taraftaki Dyna'ya yeniliyorsun. İlginç bir varlıksın ha.
Beğeni atacaklar mı kimseye? Pumba Leguat'a tebrikler atarım. Mükemmel oynadı lan adam. Resmen mükemmeldi bu arada. <laughs> Oyun... Bir dakika lan, şunları toplayalım böyle bitirelim. O zaman sonraki videolarda görüşürüz. Hoşçakalın ve bay bay.